Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le görüştü. Azerbaycan ve K K T C parlamentoları arasındaki ilişkiler güçleniyor. Military, Türkiye'nin izlediği stratejiler Yunanistan için bir ders niteliğindedir. Türkiye'den net uyarı, sinsi bir plan uygulanıyor. Asla izin vermeyeceğiz. Parçacık hızlandırıcısı, TARLA, sadece beş ülkede var, biri Türkiye'de. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetine icabet eden Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ankara'ya geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Erdoğan ve Aliyev Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi. Görüşmede Türkiye ile Azerbaycan ilişkileri, İsrail'in Gazze'deki gerçekleştirdiği katliamlar, işgalden kurtarılan Azerbaycan topraklarındaki imar faaliyetleri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Türkiye'nin Karabağ'daki Rus barış gücünün bölgeden ayrılması ile ilgili süreci takip ettiğini, Ermenistan işgalinden kurtarılan Azerbaycan topraklarındaki imar ve ihya faaliyetlerini takdirle izlediğini belirtti. İsrail'in Gazze başta olmak üzere Filistin topraklarındaki soykırım uygulamalarının sürdüğünü, İsrail'in bu suçlarla sadece bölgesel güvenliği değil, küresel güvenliği de tehdit ettiğini vurgulayan Erdoğan, kalıcı çözümün başkenti Doğu Kudüs olan Filistin Devleti'nin kurulması olduğuna ve bunun için uluslararası toplum tarafından İsrail'e baskı yapılması gerektiğine işaret etti. Azerbaycan Milli Meclisi'nde K K T C ile parlamentolar arası dostluk grubu kurulması kararının memnuniyet verici olduğunu ifade eden Erdoğan, Temmuz'da Şuşa'da gerçekleştirilecek Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'ne K K T C Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın davet edilmesinin Kıbrıs davasına güç kattığını da kaydetti. Azerbaycan'da düzenlenecek iklim zirvesine yönelik davetlerinden dolayı Aliyev'e teşekkürlerini ileten Erdoğan, hazırlık sürecinde Türkiye'nin her türlü desteği vereceğini aktardı. Erdoğan zirvede eşi Emine Erdoğan'ın himayesinde yürütülen Sıfır Atık Projesi kapsamında önemli etkinliklere imza atılacağını ifade etti. Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova ve K K T C Meclis Başkanı Zorlu Töre, Bakü'de bir araya gelerek parlamentolar arası ilişkileri görüştüler. Azertac News Agency'nin haberine göre görüşmede TÜRKPA'nın on üçüncü Genel Kurul toplantısının mükemmel organizasyonundan duyulan memnuniyet dile getirildi ve TÜRKPA'nın yasama organları arasındaki işbirliği açısından önemli bir platform olduğu vurgulandı. Başkan Gafarova, Azerbaycan'ın TÜRKPA Başkanlığı döneminde parlamentolar arası bağların daha da güçlendirilmesi için gerekli adımları atacağını söyledi. Görüşmede ayrıca şu konular ele alındı. Yasama organları arasındaki ilişkiler, Nisan iki bin yirmi dörtte Azerbaycan'la K K T C arasında parlamentolar arası ilişkiler konusunda bir çalışma grubunun kurulması, dostluk grupları ve milletvekilleri arasındaki temasların yoğunlaştırılması, karşılıklı ziyaretlerin düzenlenmesi, K K T C Meclis Başkanı Töre, Azerbaycan'ın çalışma grubunu kurma kararını memnuniyetle karşıladığını ifade etti. Görüşme iki ülke parlamentosu arasındaki yakın işbirliğinin ve dayanışmanın bir göstergesi olarak değerlendirildi. Bu gelişme Azerbaycan ve K K T C arasındaki tarihi ve kültürel bağların yanı sıra siyasi ve ekonomik ilişkilerin de güçlenmeye devam ettiğini gösteriyor.
Yunan medyası Militari'de yayınlanan Kostas Frankos imzalı makalede Yunanistan'ın Türkiye'den alacağı dersler sıralandı. Türkiye'nin savunma ve dış politikada izlediği stratejiler Yunanistan için bir ders niteliğindedir denilen yazı şöyle devam ediyor. Yeni öğretim yılından itibaren Türkiye'de ilk öğretimde Mavi Vatan dersi ve mevcut sınırları içinde yakında yüz olacak nüfusunu barındıramayan boğucu bir ülke teorisi anlatılıyor. Bu derslerde uluslararası hukuk adına tedarik edilmeye hazırlanan genç Türklerin beyni olarak kim olduklarına dair sistematik olarak yıkanmaktadır. Emekli, yaşlı ve yıpranan ülkemizde ise Eğitim Bakanlığı ve Kilise tarafından hazırlanan müfredat uygulanıyor. Yunanistan'ın tarihi, mitolojisi ve kahramanları, yani Yunan kimliğinin tüm unsurlarının yoğun öğretimi eski ahite kıyasla ikinci plandadır. Yunan gençleri kim olduğunu bilmiyor ama Euroleague hakkında tam bilgi sahibidirler ve Yunan-Türk meseleleri umurlarında bile değil. Türkiye savunma sanayisini hızla geliştiriyor ve bu alanda büyük başarılara imza atıyor. Ülkenin haklı olarak dört savunma sanayi şirketinin dünyanın en gelişmişleri listesinde yer almasıyla övündüğünü ve geçen yıl savaş malzemesi satışlarından yüz milyonlarca euro toplandığını hatırlıyorum. Türkler savaş meydanlarında müthiş bir silah olan dronları hızla geliştirdiğinde biz Elvo'yu iflas ettirerek kapattık. O zaman kimse kılını kıpırdatmamıştı. Türkiye savunma finansmanının kesintisiz olması için harcamaları sınırlandıracak önlemler alıyor ve bu konuda sıkı politikalar uyguluyor. Yunanistan ise ekonomik krizden ağır şekilde etkilenmiş ve savunma alanında da zorluklarla karşı karşıya kalmıştır. Yunan savunma sanayisinin geliştirilmesi için ulusal savunma fonlarının kurulması öneriliyor. Ancak siyasi liderlerin temel yurtseverlik eksikliği ve yolsuzluk gibi sorunları bu süreci zorlaştırıyor. Yunanistan'da siyasetçiler genellikle kişisel çıkarlarını ön planda tutarak hareket ediyor. Devletin kaynaklarını lüks ve gösteriş harcamalarına yönlendiriyorlar. Bu durum ülkenin ekonomik ve siyasi yapısına zarar veriyor. Eski başbakanlar ve siyasetçiler güçlerini kaybettikten sonra bile etkilerini sürdürmeye çalışıyorlar. Yunanistan'da eski başbakanlar adına birçok vakıf kurulmuştur. Bu vakıflar araştırma ve arşiv çalışmaları yürütmek üzere devlet tarafından finanse edilmektedir. Ancak bu vakıfların gerçekten faydalı olup olmadığı ve kamu yararına katkıda bulunup bulunmadığı tartışma konusudur. Türkiye'nin savunma ve dış politikada izlediği stratejiler Yunanistan için bir ders niteliğindedir. Türkiye'nin güçlü savunma sanayisi ve mali disiplin önlemleri Yunanistan'ın örnek alması gereken konular arasında yer almaktadır. Sonuç olarak Yunanistan'ın savunma sanayisini geliştirmesi, ekonomik krizle başa çıkması ve siyasi liderlerin yolsuzlukla mücadele etmesi gerekmektedir. Türkiye'nin izlediği politikalar Yunanistan için önemli dersler içermektedir. Yunanistan'ın gelecekte daha güçlü ve bağımsız bir ülke olabilmesi için bu dersleri dikkate alması gerekmektedir. Ancak biz hayalperestler artık iki bin on iki yılında ülkenin iflasının bizi sonsuza kadar yaraladığının farkındayız. Ülkeyi ve savunmayı içinden çıkarılması zor bir ekonomik bataklığa soktu. Eğer siyasi, ekonomik elit bunu fark edip çabalara öncülük etseydi bugün bu durumda olmazdık ifadelerine yer verildi.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler Başkanlığında Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Bakan Yardımcıları Şuay Alpay, Alparslan Kavaklıoğlu, Bilal Durdalı ile yurt içindeki ve sınır ötesindeki birlik komutanlarının katılımıyla video telekonferans toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda terörle mücadele operasyonlarındaki son duruma ilişkin bilgi alan Bakan Yaşar Güler, yapılacak çalışmalara ilişkin talimatlar verdi. Terörle mücadelede hudut güvenliğinde yurt içi ve dışında icra edilen faaliyetlerde kazanılan istikrarlı başarı ve kalıcı etkinliğin çıtasını gün geçtikçe daha üst noktalara taşımakta olduğunu vurgulayan Güler. Bununla birlikte terör örgütünün Suriye uzantılarının Arap nüfusun yoğun olduğu bölgelerde sözde yerel seçim yapma gayretleri dikkat çekmektedir. Konu terör örgütünün DAEŞ'le mücadelesi olarak servis edilmekte ve uluslararası kamuoyu yanıltılmaktadır. Ancak mesele DAEŞ'le mücadele değil, doğrudan ülkemizi ve bölgemizi hedef alan sinsi bir planın adım adım uygulanmaya çalışılmasıdır. Tarih başta Suriye olmak üzere etki alanımızdaki coğrafyalarda kalıcı çözümlerin ancak Türkiye'nin bakış açısını dikkate alan yaklaşımlarla sağlanabileceğini tüm dünyaya göstermiştir. Bu kapsamda terör örgütü tarafından bölgesel gerçekliklerle bağdaşmayan yapay terör devleti kurulmasının bir aşaması olarak görülen bu sözde seçim çalışmalarını kesinlikle reddediyoruz diye konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri güney sınırlarının hemen ötesinde bölücü terör örgütünün bir terör koridoru kurmasına asla müsaade etmeyeceğine dikkat çeken Güler, son dönemde elde ettiğimiz önemli tespitler operasyonlarımız sayesinde terör örgütünün yurt içinde olduğu gibi Avrupa'dan da katılımların ciddi oranda azaldığı, yurt içinde gençler arasında örgütlenemediği, gelirlerinin ciddi oranda düştüğü ve sözde lider kadrolara itibar edilmediği, P K K K C K'nın sözde yürütme konseyinin kararlarına ve konuşmalarına sıkça yansıyan hususlar olmuştur. Bu durum terör örgütünün Türk adaletine teslim olmaktan başka seçeneği olmadığını anlamaya başladığının da en önemli işaretidir ifadelerini kullandı. Operasyonel faaliyetlerle birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri olarak gücümüzü her daim diri tutmak için eğitim, öğretim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürdüklerini belirten Güler. Bu kapsamda en büyük birleşik müşterek tatbikatımız olan Efes iki bin yirmi dört rekor sayıda kardeş, dost ve müttefik ülkelerin katılımıyla icra edilmiştir. Silahlı kuvvetlerimizin üstün ve caydırıcı nitelikleriyle müttefiklerimizle uyumlu hareket kabiliyeti üstün bir başarıyla sergilenmiştir. Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle onurlandırdığı tatbikat, klasik tatbikat anlayışının ötesinde çok boyutlu ve karmaşık hale gelen günümüz güvenlik ortamını tatbikat senaryolarına yansıtarak güncel olaylara, küresel ve bölgesel alanda meydana gelebilecek kriz senaryolarına cevap verebilecek profesyonel bir anlayışla gerçekleştirilmiştir ifadelerini kullandı. Türkiye son yıllarda elektron hızlandırma teknolojisi konusunda önemli adımlar attı. European Organization for Nuclear Research ve SESAME gibi kurumlarda ortaklıkları bulunan Türkiye'de süper iletken teknolojisi konusunda en önemli adımlardan biri TARLA ile atıldı. Ankara Üniversitesi bünyesinde gerçekleştirilen ve daha sonra yasayla devlete ait araştırma laboratuvarı haline gelen TARLA, Faz bir yirmi M I V demet hattıyla yerli donanım ve yetkinlikleriyle Türkiye'yi süper iletken elektron hızlandırıcı teknolojisine sahip dünyadaki beş ülke arasına soktu.
Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk yönetimindeki Tarla için bugüne kadar otuz beş milyon euro kaynak sağlandı. Süper iletken teknolojisini kullanarak elektron hızlandırma tekniği yeteneği sayesinde Tarla, bilim ve mühendislik alanında önemli kazanımlar sağlayacak. Kanser hastalarına uygulanan ışın ve hadron tedavisi, parçacık fiziği, nükleer fizik, biyoteknoloji, nanoteknoloji, genetik, malzeme, endüstri, metroloji, kimya, enerji, savunma, uzay, iletişim, lazer gibi birçok alanda eğitim ve araştırma çalışmaları Tarla'da yürütülecek. Profesör Öztürk, Tarla'yla Türkiye hızlandırıcı teknolojilerine dayalı bilimsel çalışmalar konusunda önemli bir eşiği aşmış oldu. Halen Tarla'da ikisi A B, dokuzu da TÜBİTAK destekli on bir proje yürütülüyor. Tarla'nın kurulumu da yine Türk ekip tarafından yapıldığı için önemli bir tecrübe sağlanmış oldu, diyor. Tarla lider araştırmacısı Doktor Veli Yıldız ise yurt dışında hızlandırıcı alanında önemli çalışmalar yapmış bir isim. Yıldız, Tarla ve yapılan çalışmaları anlattı.
Tarlanın önemi hem Türkiye'deki hızlandırıcı teknolojisini ve bilimini geliştirmek hem de hızlandırılan parçacıklarla hem endüstride çalışan insanlara hem de akademisyenlere araştırma yapma imkanı sağlayacak bir merkez. Dünyada birçok parçacık hızlandırıcısı var fakat Tarla süper iletken bir hızlandırıcı ve çok fazla yok dünyada. Bunlar yaklaşık beş ülkede var. Tarla da onlardan bir tanesi olacak. Uzun zamandan beri kuruluyor aslında ama bir hızlandırıcının çalışması için de destekleyici sistemler gerekiyor. Bu sistemler bitirildi geçen sene sonuna kadar. Hızlandırıcı hattını kurup onun testlerini yapıyoruz ve Nisan ayında da bir iletken hızlandırıcıdan ilk defa parçacıkları hızlandırdık. Arkamda gördüğünüz de bayrağı ilk hızlandırma yaptıktan sonra arkadaşlar burada çalışan hemen astılar. Süper iletkenlik şöyle, bazı maddeleri mesela niyobyum gibi metalleri soğuttuğunuzda eksi iki yüz yetmiş iki derecelere kadar maddelerin üzerindeki direnç ortadan kalkıyor. Üzerinden bir akım geçirdiğinizde ısınmıyor bu maddeler. Süper iletken bu maddeleri hızlandırıcıda kullandığınızda çok yüksek voltajlara çıkabiliyorsunuz. Böylece kısa mesafelerde parçacıkları çok hızlandırabiliyorsunuz. Hızlandırıcıdan parçacıklardan çıkartılan ışınımlarla veya lazerle fizik alanında, kimya alanında, biyoloji alanında, materyal araştırma alanında araştırmalar yapılabilecek. Bir örnek vermek istersem, bir aldığınız bir toprak örneğini mesela ışınladığınızda ve etrafına koyduğunuz dedektörlerle buna baktığınızda bu toprağın içerisindeki malzemelerin ne olduğunu görebileceksiniz. Hızlandırıcıların tıpta kullanım alanı çok. Medikal malzemelerin sterilizasyonunda kullanılıyor hem de kanser tedavisinde kullanılıyor parçacık hızlandırıcıları. Radyoterapi ve hadronterapi. Yurt dışından ithal edilen ekipmanların veya malzemelerin ışınlama yöntemiyle ışınladığımızda içerisindeki maddelerin yapısını gör-, görebildiğimiz için kalitesi demiyorum ama içerisinde zararlı madde var mı yok mu bunu görebileceğiz.
Hızlandırıcı teknolojisi gerçekten çok önemli. Dünyada çok ülkelerde kullanılıyor. Çok yere dokunuyor hızlandırıcı teknolojisi ve ekonomiye bir hemen bir katkısı olmasa bile geliştirilen teknolojiyle, yan ürünleriyle Türkiye'ye ileride çok büyük faydası olacağını düşünüyorum böyle bir tesisin. Belki daha büyük tesisler olacak Türkiye daha ileride, daha farklı amaçlarla kullanmak için veya daha ufak hızlandırıcılar olacak endüstride kullanmak için. Güzel katkıları olacak diye düşünüyorum Türkiye'deki teknolojiye.
Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.